Türkiye tarihinde herkes bir dönem ötekileştirilmiştir. Herkes bir dönem baskı altına alınmıştır. Ama tabii bundan en çok acı çekenler Kürtlerdir, solculardır. Ama Türkiye'nin demokrasi kültürünün eksikliğiyle alakalı bir durum bu. Yani dikkat edin, Türkiye tarihinde dönemler değişir, mazlumlar değişir, mağdurlar değişir, zalimler değişir ama mutlaka bir ötekileştirilen, hukuksuzluğa uğrayan, haksızlığa uğrayan, baskıya uğrayan bir kitle olur. Şimdi Kürtlerin tarihi, Türkiye'nin tarihiyle paralel bakarsak dillerinin yasaklanması, kültürlerinin baskı altına alınması, insanların katledilmesi, binlerce faili meçhul, işkenceler, Diyarbakır cezaevi, ya bütün bu gerçekler inkar edilebilir gerçekler değil. Ama tekrar söyleyeceğim. Bu Türkiye'nin kendi Türkiye halklarının, Türkiye'deki bütün halkların bir demokrasi kültürüne sahip olmaması ve demokrasi kavramıyla kurduğumuz bir mesafeyle ilgili bir şey. Bunun yakın zamanda aşılıp aşılamayacağını bilmiyorum açıkçası. Ben görebileceğimi zannetmiyorum bunu. Ama biz hukukçular olarak hep aynı şeyi söylüyoruz. Hukuk kavramı, hukuk ahlakı, hukuk kültürü olmayan bir ülkede demokrasi kültürü de olmaz, demokrasi ahlakı da olmaz. Bilmiyorum bu döngü bir gün kırılabilir mi ama ben görebileceğimi zannetmiyorum. Ama o kırılsın diye uğraşıyoruz tabii hepimiz. Sizler de uğraşıyorsunuz, bizler de uğraşıyoruz. Uğraşmaya da devam edeceğiz tabii. İnsanlar birbirlerinden çok uzaklaştılar. İnsanlar birbirlerine çok öfkeli hale geldiler. Çok fazla düşmanlaştırıldık birbirimize. Bu da siyasetin kurduğu dille paralel bir şey doğal olarak. En ufak bir şeyden patlamaya başladık. En ufak bir cümle bir toplumsal lince dönüşmeye başladı. Gene bunu da aynı yere bağlayacağız tabii. Yani sonuçta siyaseti, biz siyasetçileri uzaydan ithal etmiyoruz. Kendi içimizden çıkarıyoruz. Ve bizi yönetsinler ya da bizi temsil etsinler diye seçtiğimiz insanlar bizim aramızdan çıkıyor. Doğal olarak onlar da aynı şekilde demokrasiyle, hukukla kurdukları bağı gücü eline geçiren, sevmediği, hoşlanmadığı, beğenmediği kimlikleri baskılamak için onlara dair bir Mesafe açmak için kullanıyor. Biz siyasetin dilini seçmenler olarak belirleyemeyince siyasetçiler o dili bize dayatıyorlar ve bizim aramızdaki uçurumlar gitgide açılıyor. Bunun açılması da güç sahiplerinin işine geliyor doğal olarak. Bunu biz neden hala kabulleniyoruz ve yapıyoruz? Çünkü onlar azınlıkta, biz çoğunluktayız, biz halkız. Biz buna neden müsaade ediyoruz? O da herhalde sosyologların veya siyaset bilimcilerin alanıdır. Ben kendi alanımla ilgili bir şey söyleyebilirim. Biz kendimize dokunmadan hiçbir hukuksuzluğa ses çıkarmıyoruz. Hoşlanmadığımız, beğenmediğimiz, kendimize uzak bulduğumuz insanlar <clears throat> hukuksuzluğa uğradığında ya sessiz kalıyoruz, kimi zaman alkışlıyoruz. Böyle olunca da bütün bu haksızlıklar, bütün bu hukuksuzluklar devam ederken birbirimizle aramızdaki mesafeyi giderek açıyoruz. Bunu sadece siyasetin ya da siyasetçilerin ayrımcı diline ya da öfkeli diline ya da ayrıştırıcı diline bağlamanın çok gerçekçi olmadığını düşünüyorum ben. Biz bir şey yapmıyoruz çünkü bunu değiştirmek için. Yapanları tenzih ederim tabii ama genel olarak biz bunu içselleştiremiyoruz. Bence bütün sorunlarımızın temel sebeplerinden biri de bu. Sadece Kürtler yaşamıyor bunu, özellikle son yıllarda. İşte bir grup insana cemaatçi denerek bir yere oturtuluyor. İşte Kürtler zaten kadim düşman diye bize tanıtılıyor. Solcular zaten Türkiye tarihinde sürekli işkence tezgahlarından geçirilen bir kitle. Şimdi sanatçıların konserlerinin yasaklanması, siyasetçilerin tutuklu olması, yani düşünsenize neredeyse dışarıda Kürt siyasetçi kalmayacak bir hukuk sisteminin içindeyiz. Şimdi HDP'nin kapatılması gündemde. Selahattin Başkan ve bir sürü HDP'li milletvekili hapiste. Buna bağlı olarak dışarıda Kemal Bey'in adaylığı ilk gündeme getirildiğinde onun Alevi kimliği hemen ön plana çıkartıldı. Ama şunu da sezinliyorum açıkçası ve bu da umut verici bir şey. Kemal Bey'in Aleviliği üzerinden yürütülen hikaye tutmadı. Toplum bunu artık dur dedi, yani evet Alevi olabilir ve ben bununla ilgilenmiyorum dedi açıkçası. O hikaye tutmadı. Selahattin Demirtaş özelinde söyleyeceğim. Sadece Kürtler üstünde değil, Türkler üstünde de çok umut veren, barışa dair, demokrasiye dair insanları etkileyen söylemleri olan bir lider. Selahattin Demirtaş'ın hapiste olması 6 yıldır tutsak edilmesi de bir şey değiştirmedi. Hatta tam tersi Selahattin Demirtaş'a olan ilgi büyüdü. Onun sözlerine dikkat edilmeye daha fazla başlandı. Çünkü o söylemi doğru kurdu ve hapiste bile bir düşmanlaştırıcı dil kurmadı. Kendi halkının değerlerini sahiplendi ama Türklere de dedi ki biz hep beraber yaşayacağız. Şimdi bu Kemal Bey hakeza, yani o Alevi kimliği üstünden bir şeye izin vermedi. Şimdi bunlar tabii umut verici şeyler. Çünkü bu insanlar bizim barışa dair, demokrasiye dair, hukuka dair umudumuz. Ha, her zaman muhalefet edilecek bir şeylerimiz olacak. Bu asla değişmez. Çünkü bir iktidar güç ilişkisi her zaman olacak. Bunu değiştiremeyiz. Ama en azından bu yaklaşımların, insanların, sanatçıların konserlerinin yasaklanmasına gösterdiği tepkileri, insanların hapisteki siyasetçilere gösterdiği dikkatli tavrı, insanların bir parti genel başkanının Alevi kimliği üstünden yürütülen bu yürütülmeyi hedeflenen bu kampanya gösterdiği tabii buna umut verici şeyler tabii ki. Ama daha kararlı olmak lazım, daha net durmak lazım. Ben bunun giderek bu baskı ortamıyla da ilgili bu kadar antidemokratik, bu kadar hukuksuz uygulamalara gösterilen tepkiyle de ilgili olduğunu düşünüyorum. Ve her kesimden, yani dindar kesimden, liberal kesimden, bir takım Kemalist gruplardan da bu tepkilerin yükseldiğini görüyorum. Bunlar önemli işler tabii. Yani bunları yok sayamayız. Ama tabii bu konuda çok sağlam durmak lazım. Sağlam durmadığımız anda mutlaka bu kitlelerden biri ağır zulme uğrar. Çok canımız yanar. Daha önce yaşadık, biliyoruz, gördük. O yüzden hepimizin durduğumuz yerde çok sağlam durmamız lazım. Birbirimizi çok sevmemiz gerekmiyor, birbirimizi benimsememiz gerekmiyor ama birbirimizin varlığıyla yaşamayı öğrenmemiz ve demokrasi dediğimiz şeyin de bu olduğunu anlamamız gerekiyor.